Güneydoğu Toprak Star'ına herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz marulda çeşit seçimi niçin önemlidir? Şöyle çeşitlerimiz, bu çeşitler buradakiler Maritima. Buradaki çeşitin ne olduğunu bilmiyorum. Gönderen fidecinin hatasından dolayı yanlış fide gönderdiler. Yani geri göndermekle uğraşacağım ama bir şey olmaz, ekelim dedim, dikelim. Ne olduğunu kendi gözümüzle görmüş oluruz. Bu maritimalar 35 günlük. Bunlar da 28 günlük. Yani arasında bir hafta gibi bir süre farkı var arkadaşlar. Şöyle gezdireyim size. Seramızda da zaten videolar gelecek. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Yani rengi açık yeşil. Altlarında bütün yapraklar kurumaya başladı. Çok fazla şekilde kurumaya başladı. Üzerinde fungal hastalıklara meyilli bir çeşit. Dayanıklılığı düşük. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bilen varsa yoruma da yazabilir. Yani fideci, hatta fideci de kendi fidesini tanımadı. Ben bugün bunlara ilaç verdim. Belki toparlarlar diye. Yani arkadaşlar pazara gitsek. Yani şahsen ben bu marulu bu şekilde almam. Bakın şöyle iki tane çeşit yan yana. Birisi Maritima. Bunun ne olduğu belli değil. Yani siz de böyle bir girişimde bulunmak istediğinizde, bir hobi olarak veya bir ticari olarak bu işi yapmak istediğinizde mutlaka hangi ürün ekmek isterseniz ekin arkadaşlar. Hiç problem değil. Ama yörenize uygun fide çeşidi. Yani domates ekecekseniz domatesin hangi yörenizde, ikliminizde olması gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Salatalık ekecekseniz hangi çeşit? Yani her iklimin, yörenin hava sıcaklıkları, bitki stres koşullarına dayanan faktörleri çok farklıdır. O yüzden hevesinizin kırılmaması adına, yaptığınız bir girişimin kötü sonuçlanmaması adına gidin çevrenizden sorun, soruşturun. Hangi çeşit gider veya bizlere sorun. Biz sizi doğrusuna yönlendirelim. Yani şu kilomaların, kiloma diyorum. Kilomalar zaten şuradaki gördüğünüz arkadaşlar kiloma. Yani bu tohumluk oldu. Bugün götüreceğim, yarın götüreceğim diye diye kaldı. Şimdi bildiğiniz kağıt gibi sapsert, iceberg gibi bir şey oldu. Ama artık zaten bir daha da zaten asla kiloma ekmem. Benim yöreme uymadı. Akdeniz'de, Ege'de kiloma ekenler gayet memnun. Ama bende olmadı.
Üretemediğimi de düşünmüyorum. Üretemeseydim bunlar bu boyuta gelmezdi. Şöyle size bir tane Maritima'nın ebatını göstereyim arkadaşlar. Şu mezura şöyle 100 santimden başlıyor arkadaşlar. 100 santimden şöyle 34, hatta 34,5 santim. Yani aya vurdunuz arkadaşlar. Nereden baksanız şöyle sizin içine çıkartayım. Nereden baksanız bir aylık bir marul. Bu alt yaprakların kuruması normal ama onu bunlar gibi hastalıktan kuruması ayrı. Havasızlıktan, güneşsizlikten kalması ayrı. Ama bu gördüğünüz marul toplamda tam şöyle geniş çekim alayım arkadaşlar. Tam 35 gün. Yani şurada bir hafta sonra bu ne kadar büyüyebilir? Şöyle ikisini yan yana koyduğum zaman takdir sizin. Yani siz görün, düşünün, karar verin. Yani ne kadar fark eder, ne kadar önemli bir konu olduğunu sizlere söylemiş oldum arkadaşlar. Bu çünkü önemli bir konuydu. Çünkü bana yazmış, örnek vereyim, adam yapmış, bir deneme yapmış kendince. 2000 tane fide siparişi vermiş. Abi diyor fidelerim olmadı. Tamam dostum, ne yaptın işte, EC'in kaç, pH'ın kaç, havan derecen kaç derece. Peki ekstra bir şey uyguladın mı? Yok. Bu çeşit hangisi abi bilmiyorum. Ya insan ektiği çeşidi bilmek zorunda arkadaşlar. Bu işi yapıyorsanızsa ektiğiniz çeşidi de bileceksiniz. Kullandığınız gübrenin sağlam olduğunu da bileceksiniz. Ya bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar gerçekten. Yani şimdi ben bu besinle marul üretebiliyorsam sen de üretebilirsin. Üretemiyorsansa sen bir yerde hata yapıyorsundur. Ve örnek vereyim, bu çeşit burada yetişmiyorsa buna ne ben bir şey yapabilirim ne fideci bir şey yapabilir. Bunu ben ilk başta alırken özellikle ben Maritima istedim ama olur. Yani insanlık hali yanlış gönderilebilir. Yani daha önceden de zaten hepsini sağ olsun kusursuz gönderdi. Biliyorsunuz Agropark'tan alıyorum. Samsun'dan geliyor. Yani bu şekilde. Bakın şurada bir kiloma daha var. Onu da size göstereyim. Bu arada arkadaşlar bostanımız. Şöyle çiçekler miçekler arkadaşlar. Üzerinde bir sürü salatalık var. Ama ileride göstereceğim. Şunlar da arkadaşlar kiloma. Niye bu kiloma ağzım takıldı? Bunlar da maritima. Aha kiloma arkadaşlar orada.
Nanemiz de bu arada coştu. Bunu keseceğim. Bu masa komple nane olacak arkadaşlar. Ona karar verdim. Bu da hasat süresi geçmiş. Artık imkan olsa tohuma yatacak bir kiloma arkadaşlar. Bunu da bütün kilomaları zaten söktüm, çöpe attım biliyorsunuz. O yüzden onu da göstermek istedim. Arkadaşlar böyle aklıma gelmişken çekmek istedim. Çünkü böyle bu konuyu insanlar çok sorduğu için söyleme gereksiniminde bulunuyordum. Şu an aklıma geldi böyle bir video çekmek. En azından faydalı olduğumu düşünüyorum. Videoları beğenip takip ederseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Bana ve videolarıma destek vermek isteyen aşağıdaki katıl butonuna basıp bana destek olabilir. Hepinize teşekkür ederim. Şimdiye kadar destek veren iki arkadaşım oldu. İkisine de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.